Daha önce yazılanları da doğruladı bu haber.
Ne haberi ya? Ne haberi? Ortada haber falan yok. Magazincilerin uydurması bunlar.
Sesini yükseltme bana. Boşuna çeneni de yorma hiç. Şu resmin artık inkar edilecek bir tarafı yok.
Ne var bu resimlerde ya? Ben o sırada kötüydüm. Kuzey'e tutunurken çekmişler yani. Ben ne yapayım?
Senin o anda orada ne durumda olduğun beni ilgilendirmiyor. Ben herkesin gördüğü şey üzerine konuşuyorum. Şu yazılanlara bak. Önceki haberle de birleştirdiler işte. Ya seni o kadar uyarmamıza rağmen çok büyük bir hata yaptın. Anlaşma şartlarına karşı geldin.
Siz bahane bulmak istedikten sonra bahane çok tabii.
Bu bahane değil, kanıt resmen.
Cemre.
Şu resim ailemize yapılan haksızlığın kanıtı. Taşıdığın soyadını böyle küçük düşürmeye hakkın yok senin. Bu ödeyemeyeceğin o parayla da çözülecek bir durum değil.
Ben size para falan ödemeyeceğim. Benim o kadar param olsa bile sizin bu şantajlarınıza boyun eğmem. O parayı size vermem.
Cemre.
Ben vereceğim onu mahkemeye. Ben vereceğim.
Cemre sakin ol biraz.
Bu işten ancak bir şekilde kurtulabilirsin.
Ya yeter ya. Bıktım tehditlerinizden ya. Ne olursa olsun sizinle kanun önünde hesaplaşacağız. Anladınız mı?
Cemre bir sus. Bir dinle bakalım Ebru Hanım'ı.
Dinlemeyeceğim anne ya. Dinlemek istemiyorum.
Yavrum rica ediyorum bak kurtulabilirsin diyor Ebru Hanım. Buyurun.
Eğer gerçekten bu evliliği bitirmek istiyorsan son bir kez Barış'ın yanında ol.
Allah yazdıysa bozsun.
Cemre.
Olmayacağım anne ya, olmayacağım. Bir kez daha onun yanında durmayacağım. Gazetecilerin önünde bile olsa bir kez daha onunla yan yana gelmem, ölsem gelmem.
Karşılığında hiçbir şey istemiyorum senden. Ben sana hiçbir zarara uğramadan, tazminat ödemeden boşanmanı kolaylaştıracağımı söylüyorum. Bunu sana vaat ediyorum. Borsaya açılacağımız gün Barış'ın yanında olacaksın. <laughs> Sebep olduğum bunca rezaletten sonra bize bunu borçlusun.
Ha. Batman'imiz de geldi.
Kuzey, ya bir dakika.
Bir dakika. Nerede, nerede o yumruk arsızı?
Kuzey Allah aşkına ya.
Yo yo ben çok sakinim ya.
Lütfen rica ediyorum bak.
Bir dakika dur. Ne işin var lan senin burada hala? Ne istiyorsun lan sen? Oğlum sen neyin peşindesin lan hala? Sss.
Ya Kuzey konuşmaya gelmişler, anlaşmaya gelmişler.
Sen neyin konuşmasına geldin lan hala? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyetsiz aşağılık namussuz şerefsiz adam. He? Ne konuşmasına geldin buraya?
Barış, Barış.
Yok yok yok.
Aa, dur hele dur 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 dur. Dur bir dakika dur bir ayağa kalktı gel. Gel bir dakika. Gel ayağa kalktın ne yapacaksın? Gel bir göster. Lan yediğin yumrukların tadına hala varamadın mı sen? He? Elimden bir kaza çıkmadan defol git lan buradan.
Ya Kuzey bir sakin olur musun? Ne olur bir nefes al.
Bak dur, Ebru Hanım her şeyi yoluna koyacak bir teklifle geldi.
Onların yapacağı teklifin içine ben.
Aman Allah'ım.
Sen neyin peşindesin lan? Oğlum sen neyin peşindesin lan? Neyin dümenindesin? Çıkar o gözlüğünü de bana anlat. O gözlüğünü çıkar.
Ebru Hanım söz verdi. Tamamen bitireceğiz onu.
Anlaştık biz onlarla.
Seninle anlaşma yok oğlum. Bu herifin lafına inanılıp da anlaşma mı yapılır ya? Anlaşma da yok, pazarlık da yok. Senin bu herife borcun yok.
Ay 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 yeter ama Kuzey ay.
Bir dakika, bu kıza zorlan bir şey yaptıramayacaksınız bir daha. Canınızın istediği hiçbir şeyi zorlan yaptıramayacaksınız.
Asıl işi zorlaştıran sensin. Abini düşünmeden durumu bu noktalara getirdin. Bari kız arkadaşını düşün. Onun geleceğini etkileme.
<laughs> Siz, sizin ben neyi ima ettiğinizi anlıyorum, çok iyi anlıyorum ama... şu kadar açık konuşayım, şöyle konuşayım size. Cemre'nin zarar göreceği her şeyin karşısındayım.
O zaman bu işe burnunu sokma.
Şimdi ben senin burnuna bir ne yapacağım?
Kuzey lütfen.
Ay, yeter artık. Yeter, kendine gel. Cemre kabul etti teklifimi.
Kuzey, borsaya açıldıkları gün yanında duracağım bir kez daha. O kadar.
Allah'ım sen bunun... Ya sen nasıl güvenirsin bu... Bu alçağın sözüne?
Bana güvendi Cemre.
Evet Ebru Hanım söz verdi. Söz verdi. Bundan sonra bitecek bitecek bizden para pul istemeyecekler. Ondan sonra da boşanacaklar, ayrılacaklar, bitecek.
Ben artık kimse zarar görsün istemiyorum. Tamam diyorum ben. Tamam.
Saçmalama Cemre.
Son bir kez borsaya açıldığınız gün yanında duracağım. Ama sen de adamsan eğer bu kadar insanın önünde söz verirsin. Sonrasında bu iş bitecek.
Tamam.
Ya sen bu herifin sözüne nasıl güvenirsin ya? Sen bu... Ya bu herif kendine yontacak bunları, kendine yontacak diyorum sana. Sen nasıl buna soytarılık yaparsın ya? Sen, sen böyle bir insan mısın? Ha? Şunun tipine baksana, tipinde nasıl meymenet yok? Buna bir baksana.
Bitsin istiyorum artık Kuzey. Sıkıldım yeter.
Bitecek. Ben kefilim.
Aha o.
Kanalımıza abone ol kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.